Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir katmer tarifim var. Buyurun hep birlikte katmerimizi yapılışına geçelim. Öncelikle 2 su bardağı un kabımıza alarak başlıyorum hamuruma. Suyum ılınıyor. Ilık su kullanacağız yoğururken. Böyle yarım olarak da yanımıza alalım. Şöyle bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Benim çay kaşığım büyük boy olduğu için biraz fazla oldu. Şöyle bir su bardağı un ölçümüzün bardağıyla aynı olsun. 200 mililitre bardağım. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi hamurumuzu yedirdik. 2 su bardağı unumuzu. Şimdi diğer kalan yarım su bardağımızın yarısını ilave ediyoruz ki şöyle elimizle devam edelim. 2,5 su bardağının şu kadar kısmı kaldı. Benim hamurum hazır. Bu kıvamda iyi. Ununuzun markasına göre 2,5 su bardağı tam olarak da un alabilir hamurunuz. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Bir saat kadar dinlendireceğim veya yarım saat, zamanınıza göre. Şimdi hamurumuzu yaklaşık bir saat dinlendirdim. Dinlendirmiş olduğum hamurumu şöyle un aldım tahtamın üzerine. Şöyle aldım hamurumu da. 3'e bölüyorum. Hamurum zaten çok güzel kendine gelmiş. Şöyle topaklarımızı kenara alıyoruz. Öncelikle açmaya başlıyoruz.
Şöyle biraz daha un koymak istiyorum. Hamur dinlenince daha kolay açılıyor. Dinlenmesi gerekiyor hamurun. Şöyle açabildiğimiz kadar açalım. Şimdi ben birazcık şurada tereyağımdan oda sıcaklığında erittim. Tereyağımdan sürmek istiyorum. Eritebilirsiniz de yağınızı. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Arasına lezzet olsun diye tereyağından koyuyorum. Şöyle birazcık da sıvı yağ. Her tarafını yağladım. Şöyle. Şimdi o kısmını da azıcık yağlamak istiyorum. Aynı işlemi diğer bezeme de uygulayacağım şimdi. Bunu böyle kenara alıyorum beklemeye. Şimdi bu bezemizi de açıyoruz.
Büyütüyorum hamurumu. Hamurumu büyüttüm. Şimdi hemen ona da tereyağı sürüyorum. Tereyağım çok güzel yumuşadı. O yüzden eritmedim. Sizin tereyağınız katı olursa sıvı yağ ile birlikte karıştırarak eritebilirsiniz. <laughs> Yani aynı. Ha, tamam. Bu hamurumuzu da şöyle kenara alıyoruz ve üçüncü hamurumuza geçiyorum. Şimdi şöyle kenara alıyorum beklemeye. Bu şekilde bir 5 dakika beklesinler yeterler. Şimdi ilk yaptığımız hamurumuzu alıyoruz tahtamıza. Şöyle çok hafif tuttu elimi yapıştığı için. Çok hafif un serpiyorum. Şöyle açtırıyoruz. Yapışmamasına özen gösteriyoruz. Bu arada ocağımıza tavamızı koyalım. Ve altını açalım. Tavam ısınıyor. Hemen ısınmakta olan tavamı pişirmeye başlayacağım. Isınmış olan tavamıza şöyle hamurumuzu bırakıyoruz pişmeye. Çok azıcık yağ üzerine, tavaya da çok azıcık yağ etmiştim. Sıcak tavamızda pişirmeye başlıyoruz hamurumuzu. Şöyle çevirerek şöyle kenarlarının da pişmesini iyice sağlayalım.
Ters düz ederek böyle güzelce her tarafını kızarana kadar pişirelim. Şimdi bu pişti katmerim. Bakın her iki tarafı da. Şimdi tavama alıyorum. Diğerini hemen pişireceğiz. Ona da yine yağ sürelim. Böyle güzelce her tarafına.
Aldıktan kulağını işini yapayım.
Şimdi de sonuncusunu tavamıza koyuyoruz. Azıcık yağ dibine tavamıza. Üstüne de bunu. Böreğimizin üstüne de, katmerimizin üzerine de yağ sürüyoruz. Her yanına güzelce ne kızartıyoruz. Ve sonuncusunu da aldık kenara. Şimdi hazırız. Şimdi pişti, hazır katmerlerim. Şöyle bıçak ile servis edelim. Çıtır çıtır, nefis. Bakın bir harika. Bu şekilde kat kat. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.